Zamanım, bırakın beni, bırakın, bırakın, bırak beni, dayıms, bırak. Müfit Paşa. Bağışlayın ben. Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti. Sultan Süleyman Hazretleri! Baba, Rafi sana saldırdığını söyledi. Doğru mu bu? Lütfi Paşa! Bundan böyle vezir-i azamın değilsin! Mercan'a! Zindan atın bunu. Hünkârım. Yıkıl! Şah Sultan'ımız haberi aldığında benim yanımdaydı. Belli ki bu mevzu yüzünden münakaşa ettiler. Hala aklım almıyor. Lütfi Paşa buna nasıl cüret eder? Belli ki Vezir-i Azam olmak Lütfü Paşa'ya yaramadı. Kibrine yenik düştü. Kolay değil. Her kul bu yükü taşıyamaz. Neyse ki hünkârımızın senin gibi sadık, aklı selim kolları da var Rüstem Hatice'me haber gönderildi mi Hürrem? Şah-ı oban yalnız kalmasın. Gönderildi hünkârım. Gülfem Hatun ve Afife Hatun de gitti yanına. Ya. Yani. Hünkârım şimdi ne olacak? Yani Lütfü Paşa. Akıbeti belli mi İrem Hanım? Bu yaptığının tek bir cezası var. Kellesi alınacak elbet. Hünkârım. Beni görmek istemişsiniz. Etrafımdaki insanlara neler oluyor Malkaç oğlum? Paşalarıma, kardeşlerime, kadınlarıma, evlatlarıma neler oluyor? Hepsi kibir içinde. Nefretle bakıyorlar birbirlerine. Hasetle. Nedir bu kinin, bu nefretin kaynağı? kimdir, ben miyim? Benim yüzümden mi bu haldeler? Haşa hünkârım. Siz her daim en doğrusunu bilir. En doğrusunu yaparsınız. Siz kinin ve nefretin değil. Bilakis sevginin ve itidalin padişahısınız. Madem öyle o halde neden kalbim huzur bulmuyor? Neden bunları yaşıyorum oğlum? ...hepimiz sizin bahsettiğiniz hayatı yaşıyoruz. Ne yazık ki bunu unutup bazen hayale aldanıyoruz. Siz dahi kibre düşmüyorken... ...bizler düşüyoruz. Kendini onlardan ayırma koçum. Keşke herkes senin kadar...